Senin sesini duyduğun yok. Şemsiyemizi aldık yanımızdan.
Selam arkadaşlar. Yeni bir vlogda karşınızdayız. Bugünkü durağımız Kurşunlu Şelalesi. Ee, yine yanımda Cemre var. Yine Mustafa var. Kurşunlu Şelalesi'ne gidiyoruz. Mustafa bak hele <laughs> kameraya, arkada kaldın. Habeyle. Ee, şimdi arkadaşlar Kurşunlu Şelalesi'ne gidiyoruz. Ee, onun sonrasında da böyle bir yüzmeyi falan planlıyoruz ama nerede yüzeceğimize henüz karar veremedik. Hala onun tartışması içerisindeyiz. Ee, bu güzel yollarla sizleri baş başa bırakıyorum. Görüşmek üzere. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi Kurşunlu Şelalesi'ne geldik. Buradan bilet alacağız. Öğrenci altı T L, yetişkin on iki T L.
Kolay gelsin, merhaba. Üç kişiyiz biz.
Teşekkürler.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Dangerous times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Dangerous times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky in your mind. Dangerous times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky in your mind.
Bu şelalenin çıkışına gerçekten hayret ettim. Girdik çıkamıyoruz. Vallahi çıkamıyoruz. Hanım saatlerdir yürüyoruz, yürüyor, yürü yürü bitmiyor. Vallahi bitmiyor ya, bu ne? Ondan sonra şeye geldik, Kurşunlu Şelalesi'ne geldik. Ondan sonra da Nilüfer Şelalesi'ne geldik. Ee, böyle yapmışlar, çıkış çıkış yazıyor. Vallahi aralıksız bir saattir yürüyoruz. Bitmedi. Vallahi şarjım bitti ama bu yürüyüş yolu bitmedi. Kapatıyorum. Baksanıza. Oo, ha bak gidiyorlar. Ben yine tek kaldım burada. <laughs> Vallahi tek kaldım. Şu yola baksanıza. Oradan bir yılan çıksa mahvoldum. Bittim. Şey, şimdi sağdan soldan zombi çıkabilir. Şu yola bakar mısınız Allah aşkına? Siz doğru yoldan gittiğinize emin misiniz? İnşallah maşallah. Yandık vallahi. Bak çıkış yazıyor. Ah, saatlerdir böyle tabelalar görüyoruz, çıkıyoruz. Neye çıkıyoruz biz de bilmiyoruz. Geldiğimiz yol hala devam ediyoruz, bitmedi. Böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Onlar artık gittiler, beni bıraktılar. Yani şuradaki yaşam, tek yaşam belirtim şu çöp kovaları. <laughs> Gerçekten insanlar var demek yani. O derece, bakar mısınız şuraya? Şimdi burası çok fazla sıcak değil. Hani nem çok az. Şu ayağın kaydı. Ha, ayağın buradan kaydıysa gittin bok yoluna. Tamamen gittin yani. Şunlara bakar mısınız? Abo. Hele şuraya bakın. Su şuradan zaten belli oluyor. Üf. Vallahi bu ne ya? Git git bitmedi. Arkadaşlar e, geldik ama size yaptığımız hatadan bahsetmek istiyorum. Siz de bu hatayı yapmayın diye eğer buraya gelecekseniz. Ee, Osmanlı kahvecisi şöyle köprü. E, köprünün şurada, şurada ha, şöyle biraz yukarıya. Ha. Şurası Osmanlı kahvecisi. Kahve içtiğimiz yer. Hatta video çektiğim anda da e, bu köprü görünüyordu böyle. Görünüyordu komple. Buradan karşıya geçerek çıkabiliyormuşsunuz. Biz böyle gittik bayağı bayağı bir gittik. Nilüfer Şelalesi varmış bilmem ne falan filan derken bayağı bir yol yürüdük. Gör, gördüğünüz şu yolları yürüdük yani. Ee, yürümek istemiyorsanız eğer ki yanınızda anneniz, babanız vesaire, e, kardeşleriniz olabilir, e, büyükleriniz olabilir, e, çocuklar olabilir küçük. E, o şekilde gelirseniz eğer, ha, o yolu yürümek istemezseniz yürümezsiniz. Ama gençseniz yürüyün bence. Güzeldi. E, sadece yol bitmiyor. Biraz sıkıcı yani, yaklaşık bir tam yarım saat yol yürüyorsunuz. Öyle söyleyeyim size. Tam hemen bir saat iki saat dedim de öyle bir şey yok yani. Yarım saat yol yürüyorsunuz. Güzel. Güzel fotoğraf çekilme alanları var. Az kalsın düşüyordum. Öyle yani. Ama hala yol var işte, bitmedi.
Arkadaşlar çok kötü. Şu anda bu haldeyim. Yalnız burası da gezi yoluymuş. Tarif ettik ya size az önce. Bu yol da bitmedi. Çıkamadık bir türlü buradan. Nereye girdiysek artık böyle. Ah, bakar mısınız? Bitmedi vallahi ya. Anam. Mahvolduk. Suyumuz çıktı. Çıktık arkadaşlar. Çıktık. Şükürler olsun ki çıktık. Gerçekten. Öf. Mahvolduk. Çıktık. Şimdi şemsiyemizi aldık. Sandalyelerimizi aldık. Ee, Kundu plajındayız arkadaşlar. Eski ters evin olduğu yerin tam karşısı. Bakın eski ters ev diyorum.
Aldım.
Şu anda yürüyoruz.
Yemeyecek misin?
Şöyle arkadaşlar biraz abur cubur getirmiştik yanımıza evden. Atıştırıyoruz şöyle. Burada Mustafa var. Cemoş. Şöyle biraz sahili göstereyim sizlere. Ee, burası biraz daha sakin arkadaşlar. Ee, Kundu plajındayız. Ee, Lara plajların sonu. Bundan sonrası zaten otellerin başlangıcı falan oluyor. Ee, eski ters ev vardı. Yuvam Kent sitesi e, karşısında kalıyor. Kundu Veteriner'in karşısı, öyle söyleyebilirim. Yani şu anda onlar var. Ben buraya üç yıl önce gelmiştim. İlk Antalya'ya taşındığımda, pardon üç buçuk, üç buçuk yıl önce gelmiştim. O zaman burada hiç insan yoktu. En fazla böyle bir iki kişi oluyordu. Ee, şu anda bayağı bir kalabalık. İnsanlar öğrenmiş burayı. O zamanlar daha sakindi. E, güzeldi. Şimdi anılarım burada depreşti birazcık. Eh, öyle arkadaşlar. O zamanlar burada doğru düzgün market bile yoktu. Bir BİM vardı, uzaktı. Bir de cadde üzerine bir Migros var. Bilenler ee, bilirler burayı ya. Bilenler biliyor zaten de. Öyle arkadaşlar, burada güzel bir vakit geçiriyoruz. Biraz yüzeceğiz. Ondan sonra da dinlendikten sonra evlerimize gideceğiz.
Arkadaşlar, eee, biz yüzdük. Bugün bayağı gezdik, eğlendik, yorulduk. Zaten ben uykusuzdum. Eee, bugünlük vlog bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun.